Son 24 saatte 61.967 yeni vaka tespit edilirken 362 kişinin hayatını kaybetmesiyle son 3 günde üst üste ölüm rekorları kırıldı. Türkiye'de yapılan Covid-19 testlerinin pozitiflik oranı son 2 ayda 3,5 kat artış hızıyla dünya rekoru kırdı. 21 Şubat'ta %6,47 seviyesindeki vaka oranı 21 Nisan'da %19,44'e yükseldi. Kripto para soygunu iddiası son 24 saattir internet sistemlerini kilitledi. Kripto para borsası Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer, 2 milyar dolarlık kripto parayla sırra kadem bastı. Belediyelerin insan kaçakçılığı zincirine Şanlıurfa'ya bağlı Hilvan Belediyesi de eklendi. Belediyenin aracılığıyla 45 kişi Fransa'ya gri pasaportla gitti, kaç kişinin geri döndüğüyse bilinmiyor. 23 Temmuz 8 Ağustos Tokyo Olimpiyatları öncesi olimpik ve paralimpik sporcular aşı randevusuna dahil edildi. ABD Başkanı Joe Biden 24 Nisan Cumartesi günü sözde Ermeni soykırımını tanıyacağını açıkladı. ABD Savunma Bakanlığı Türkiye'yi F-35 programından çıkardı. ABD ile Türkiye gerilimi dövizi vurdu. Dolar kuru 8.30 Türk Lirası seviyesinin üzerine çıktı, Euro ise 10 lirayı gördü.